Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Critical Ops oynuyoruz arkadaşlar. Şunu şuraya atalım. O bizim sıkıntısı. Geldi. Olsun, iki leşimizi aldık. Bakalım şu anda birinciyiz. Olsun, hiç sıkıntı yok. No problem. Arkadaşlar burada bütün desenlerimiz var böyle. Bir sürü desen aldık arkadaşlar. Sezon 21'den sezon 22'ye kadar arkadaşlar ikisini de aldık. Ve kasadan çıkanlar var. Onları da aldık. Daha demin tepeden gelen birisi vardı. Flash attı. Duvara geçmeye çalıştım. Bana nasıl sıktı o ya? Bombacı okey. AK'yi alalım arkadaşlar. Daha gelecekmiş arkadaşlar. Bilmiyorum ama ben daha fazla bıçak istiyorum. Bu bıçakları sevmiyorum fazla. Gördüğünüz gibi. Yani idare ediyor ama az yani. Koruma ateşi sıktım arkadaşlar. Yani isabet ettiremedi falan demeyin. Orada kapının yanına geçti. Bu arkadaşta ne var? SVD ile sıkıyor. Yalnız bütün mermilerimi bitireceğim bununla. Arkadan dolaşsak mı acaba? Şöyle ses vermeden. Şu anda iyi bir leşimiz var. Kaç leşimiz var şimdi ona bakacağım. Hasarımız da var. Rahatız şu anda. Öndeyiz çünkü. Umarım alırız. Orada bir yerde sniper almış olanlar var. Rastgele atıyorum arkadaşlar.
Buraya gitti. Bombacı buraya kaçtı. Çöz bakalım güzel kardeş. Bu arada kaç leşimiz var? Hemen 6 leşimiz var. İyi, şu an çok iyiyiz. Koş koş. Arkadaşlar bir zaman sonra adamlar yeni planlar düşünecek. Arkadaşlar biz hep yukarı gidiyoruz ya. Burada adamlar artık yukarı gitmemeye başlayacak. O yüzden sıkıntı olacak yani. Şu bölgede bir göster kendini. Ha, görev de varmış. Güzel vurduk. Bombayı kuramadı. Öldü. Evet, dediğim gibi. Sürekli farklı farklı yerlerden geldikleri için. Daha demin vuramadım arkadaşlar. Tetik tuşunda bir şey oldu. Sağ tarafta. Hadi vur, al onu. Evet arkadaşlar bitti. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Arkadaşlar burada sezon 23'ün gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kutu açılımı. Abone olun arkadaşlar. Bir de yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.